Rize Ticaret ve Sanayi Odası'nda 5 Ekim'de yapılacak seçim öncesinde Başkan Adayı Asım Çillioğlu, Kadırga TV'nin sorularını yanıtladı.
Şimdi sen dedim bir teklifim var dedim. Canlı yayına çıkalım dedim başkanla.
Report Yönetim Kurulu Başkanı Asım Çillioğlu yapılacak olan seçim öncesi üyelerine Kadırga TV aracılığıyla seslendi. Çillioğlu, işi doğru isme ve doğru ekibe teslim edin, hatır için kimseye oy vermeyin dedi.
Ben burada seçimlerde, ticaret odası seçimlerinde kesinlikle hatıra binaen oy verilmesini istemiyorum. Yani bu benim kuzenimdir, bu benim akrabamdır. Ben Asım Çillioğlu'nun arkadaşıyım, ben okul arkadaşıyım diye değil. Eğer Asım Çillioğlu'nun bu işi yapacağına inanıyorsanız, eğer kadroların bunu yapacağına inanıyorsanız bize oy verin. Hatır için hiç kimseye oy vermeyin ve ısrarla söylüyorum, biz ticaret yapıyoruz. Ticaret daha iyi yapabilmemiz için mutlaka ve mutlaka doğru ekiplerle beraber çalışmamız gerekiyor. Nasılsa ki muhasebecimizi inem akrabamıza değil de hak edene yaptırıyorsak, tutturuyorsak, eğer inşaatımıza gerçek inşaat mühendisini kullanıyorsak, makinemize iyi bir makine mühendisini istiyorsak, tamiratlarımızı ehil insanlara yaptırıyorsak, bunun için biz hatır için oy istemiyoruz ve başkana oy istiyoruz. Ben turuncu rengi simgeleyen bir renkle beraber, turuncu nedir? Dikkattir, ortadadır, iddialıdır. Biz turuncu renktir bizim pusuladaki rengimiz ve arkadaşlarımızı biz en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Turuncu renkle beraber seçmenin karşısındayız. Şu anda zaten billboardlara da resimlerimizi, neler düşündüklerimizi söyledik. Dönem içerisinde de yine sizin canlı yayınınızda olabilir. Hatta gönül ister ki eğer varsa böyle bir sıcak bir ortamda mevcut ticaret odası yönetimi ve ekip arkadaşlarıyla beraber biz de aynı anda canlı yayına çıkabiliriz. Belki farklı düşünebilirler. Soruları kendileri de hazırlayabilir, soruları kendileri de sorabilir. Bizim nasıl bir ekip olduğumuzu, nasıl bir konuya hakim olduğumuzu, yönetmeye talip olduğumuzu, Ticaret ve Sanayi Odası için neler yapabileceğimizi canlı yayında tartışma ortamında, iyi bir tartışma ortamında söyleyebiliriz. Bu konuda da iddialıyım. Esasında ticarete bakıldığı zaman bu ticaret içerisinde ticaret odalarının kuruluş amacına bakarsanız Türkiye ilk 5 yıllık kalkınma planlarını 1933 yılında başladı. 1933 yılındaki başlanan bu planın öncesinde 1929'da Amerika'da yaşanan dev bir buhran vardı. Bu buhrandan sonra Türkiye ilk 5 yıllık kalkınma planlarını yaptı ve bu sayede Deniz Bankı, Sümer Bankı, Eti Bankı, Şeker Bankı kurarak çok büyük bir mesafe aldı. Kalkınma hamlesi devam etti. Daha sonra ilerleyen sürede ise bunun devamlı hale getirilebilmesi için her 5 yıllık kalkınma planlarının denetlenmesi için 1960 yılında ise Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu. Devlet Planlama Teşkilatı'nın önemi şuradan kaynaklanır. Bütün Müsteşarlıklar olan yerlerdeki bunlar müsteşarlara bağlıdır. Fakat devlet planlama direktmen başbakana bağlıydı. Onun müsteşarı direkt başbakana bağlıydı. 2011 yılında Devlet Planlama Teşkilatı ortadan kaldırıldı. Bu direkt bir bakanlık haline dönüştürüldü. Bunun neticesinde de amaç şuydu, hedef şuydu. 5 yıllık kalkınma planlarını yok etmek için değildi bu. Neydi hedef? Kırsaldan daha somut, daha idealist, daha reel, daha gerçekçi yatırımların gelmesi için biraz daha da STK'ların önleri açıldı, STK'ların bütçeleri artırıldı, STK'ların işlevselleri çok daha önemli bir hale dönüştürüldü ve bu işlevsel haliyle beraber STK'lar yerelden programlar hazırlayıp, planlar hazırlayıp bunları yukarıya taşıma aşamasına geldi. Fakat bunlar bakıldığı zaman kırsaldaki kadrolaşmalar, STK'lardaki kadrolaşmalar yeterli olamadığından dolayı yeterli düzeydeki eğitim düzeyleri veya uygun şartlardaki personeli çalıştıramadığı için ihracatı, ithalatı veya işte üretim aşamasındaki veya teşvikleri veya bunlardaki kapsayıcı toplumsal olguları kavrayamadıkları için belli odalar gerilere kaldılar. Bu kalmanın neticesinde yükün tamamı siyasilerin üzerine kaldı. Siyasiler de her istediklerini de yapamıyorlar. Dönem içerisinde bazen siyasi olmak zorunda kalıyorlar. Bu zaten Türkiye'nin tabiatında var, öteden beri var. Hiç kimse siyasiler mutlaka her şeyi yaptıkları doğrudur anlamı çıkmaz. Ancak yapmak istedikleri olumlu ve doğru şeyleri de aşağıdan veya yerelden ve kırsaldan doğru gelmediği için bunları çok iyi sonuçlar alamıyorlar. Ve benim buradaki amacım yeni bir kalkınma modelinin artık kırsaldan başlaması gerektiğini şiddetle inanıyorum. Ve 5 yıl evvel bunu söylemiştim. O zamanki canlı yayınlarda fikirlerimi her zaman bu şekilde koyuyordum. Ve tekrar tekrar ediyorum. Rize ülkenin tamamen yeni bir kalkınma modeline ihtiyacı var. Bunun da kırsaldan başlaması gerektiğini düşünüyorum.